Evet arkadaşlar, Hadi Yapalım kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sercan. Bugün sizlere penguenlerle ilgili ilginç bilgiler aktaracağım. Ve tabi aralarında komik bilgiler de olacak. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, penguenler 165 derece, hatta pardon, eksi 65 dereceye kadar soğukta kalabilirler. Ve bunun durumu gerçekten bizleri çok etkiliyor. Ama merak etmeyin, onlar penguendir. Onlar yaparlar. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyor değil mi? Penguenler gerçekten sıcak ortamlarda daha gürültülü olurlar. Soğuk ortamlarda ise daha narin, keskin bir şekilde uyurlar. Genellikle uyurlar. Ama tabii ki de çiftleşmeyi, yani çocuk doğurmayı çok severler. Öyle bir hayvan tipleridir. Ve evet, penguenler gerçekten soğukları çok severler. Evet. Yine ilginç bir bilgi. Soğukları çok severler. Soğukta kalmaları onlar, yani pardon, sıcakta kalmaları onlar için bir ölüm kaynağıdır arkadaşlar. Sıcakla birleştiği zaman penguenler gerçekten dayanamazlar. Çok gürültü yaparlar ve siz de dayanamazsınız. Evet. Evet arkadaşlar, penguenler genellikle balık yerler ve tabii o balığı da denizden bulurlar. Penguenler kuşlara çok özenirler. Mesela tabii kuzey kutbunda kuş yoktur. Ama tabii Amerika Birleşik Devletleri bir tane, mesela size bir masal anlatmayayım da. Evet arkadaşlar, bir kesinti oldu, kusura bakmayın. Amerika Birleşik Devletleri penguenleri almıştır. Bir ara penguenleri almıştır. Ve o penguenler ne oldu? Sıcağa karşı öldüler. Tabii ki bunun nedeni sıcak arkadaşlar. Sıcak iklime gelme. Sıcak iklime gelme. Evet arkadaşlar, penguenler gerçekten çok soğukkanlıdır. Tabii adından da anlaşılır üzere penguenler çok sıcakkanlıdır. <laughs> Soğuk diyecektim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, penguenler ayıları hiç sevmezler. Özellikle de kutup ayıları. Kutup ayıları penguenlerin yanında dolaşırken penguenleri yem ederler. Sakın yaklaşma çünkü bozuluyorum. Evet arkadaşlar, çok kötü olurlar. Penguenler zaten adı üstünde soğuk hayvanlardır. Kuşları arkadaşlar, kuşları hiç sevmezler ve kuşlara çok özenirler. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani Amerika'da bir Washing Bike diye bir adam varmış. Adını okuyamıyorum, inanılmaz bir şey. <laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, o adam pengueni almış, ne yapmış biliyor musun?
Seni öldürürüm. Evet arkadaşlar, seni öldürürüm demiş. Ve pengueni öldürmüş. Ne konumuzla ne alakası var onu anlamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir penguen hakkında belgeselimiz de bitmiş durumdayız. Bu anlattığım belgeseli, daha doğrusu komik belgeseli anlattıysam anlattım da orada tamam, karıştırdım. Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Öldürürüm ha!